Merhaba arkadaşlar. Aa Kuzey. <laughs> Kuzey. Bahçeye inmek istedi. İndik. Toprak. Kayacak mısın? O sana çok küçük. Toprakları doldurduk. Taşları topladık. İş makinelerimizle mi oynayacağız Kuzey? Kuzey bugün de biraz hasta. Doktora gittik. İlaçlarımızı da aldık. Geldik. Değil mi oğlum? Ne var orada? Aman karınca sana hiçbir şey yapmaz. Karıncadan korkma. Ha kurbağaları elinizde taşıyorsunuz karıncadan. Tırsmana gerek yok. Küçücük şey. Hadi iş makinelerini al. Hayır ısırmaz. Al bakalım iş makinelerini. Toprağını yığ kaykayının önüne. Evet ıslatmıştı. Bütün kamyonları çamur olmuş. Ne yaptın acaba? İşte bütün kamyonlar çamur. Çamur taşıdı. Kuzey çok seviyor böyle toprakla arabayla oynasın. Evet, yeni getirdik arabalarımızı. Doldurduk aşağı. Hadi başlamıyor musun? Şu arabalarını mesela kenara çekebilirsin. Şu küçük arabalarını şu atın önüne çekebilirsin. E kaykayın önüne koymayacak mısın toprak? Aa ne var Onun içinde getir bakayım. Allah'ım bir de kovaya yumurta mı sakladın sen? Evet. Şimdi aldı kuzey onları tavukları açtı yumurtaları topladı <laughs> açmadık açılmış ya sabah anneciğim sen de gitti yumurtaları topladın organik yumurta mı evet, yiyeceksin sen açtın? yok abinler açmış ben de açtım. evet sen yumurtalarını topladın çocuklar ha? ben Hı. aldım onları evet gezdim. hemen kovaya doldurdum <laughs> hadi başla oynamaya. Başla bakalım bu iş makineleri ne yapacak? Şu toprakları bence hemen... Bilemeyiz anneciğim kimin yumurtası? <laughs> olabilir. Rahibe tavuğumuzun olabilir. Evet anneciğim o küçük yumurtluyu. Seni bekliyorum. Oyununa başla. Sonra da ablanı almaya gideceğiz. Ama daha vaktimiz var. Mesela bir kepçe alabilirsin. Evet, küçük arabaları çek bence oradan. Ha, onun içine mi dolduracaksın? Aa evet. süper. Onun içine doldur, sonra kaykayın önüne. Senin Hayır. küreğin yok mu? Kürekle de doldurabilirsin. Ha, küreğin de orada. Ha, kepçeyle dolduracaksın. Hop, kamyon doldu. Bir kepçe. Bir kepçe toprak. Hop, yine toprak. Off-road mu yapacak arabaların? Doldur, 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 doldur. Bence sürekli de biraz daha hızlı olabilir. Mert Bakayım. Aa, iyi de olmuş. Bence ağzına ne kadar doldur Kuzey? Mertim. Değil mi oğlum? Ağzına kadar evet. doldur. Kaykayın önüne toprak. Çörekler. Bir <laughs> tırlağım, bu. Evet. Bir Tırla okula gittik. Ablanı bıraktık okula. <laughs> Kocaman tırla. Tırla videolarımız da olacak değil mi Kuzey? Evet. Tırla videolar çekeceğiz. Tırla gidersek yolcular. Evet yolculuğa gidersek babamızla videolar çekeceğiz. Planlar yaptık. Doluyor mu? Doluyor. Bakayım. Oo, bu kamyonun dorsesi bayağı dolmuş. Biraz daha hepsini mi götüreceksin oraya? Ne? Kaykayın önüne. Yok ya. Hepsini değil mi? Hepsini götürebilirsin. Biraz da kürekle doldur. Taşla da yol yap. Bence süper. Sonra kay kaydan kaysınlar. Aşağı cumburlap. Değil mi oğlum? Doluyor taşıacak. Bu kamyon çok doldu. Dökülüyor işte çok dolmuş. Bakayım ne olmuş. Uuu ağzı ne kadar dolmuş. Harfiyat kamyonu. Değil mi oğlum bu? Ne? Harfiyat kamyonu derler buna. Harfiyat doldurmuş arkasına. Evet. evet. <laughs> basma basma. Toprak ezilmesin iyice. Sonra kaldırmakta zorlanacaksın. Hadi götür kaykayın önüne. Şu küçücük arabalarına söyle de çekilsinler orada. Arabalar şuraya çekilin. İşte off-road arabası. İşte topraklardan geçiyor. Allah'tan bu toprak ıslak değil Kuzey. Yoksa o da çamura gömülecekti. İyi ki ıslatamamışsın oğlum. Değil mi? Annen kurtulduk. Hadi götürdük. Hepsini mi topraktan geçirerek götüreceğim? Demek ki sabaha kadar buradayız. <laughs> Hepsi geçerse öyle tek tek. Sabaha kadar burada olacağız. Abi itfaiye. Yangın çıkarsa itfaiyemiz de var. Yangını söndürür. Tavuklar nereye gidiyorduz? Arkadan da civcivler geliyor bak. Senin toprağını eşeleyebilirler kuzey. Vallahi şeylerler bunlar. Boşaltıyor musun? İşte. Boşaltıyor i̇şte hayır kaykayın önüne boşalt. Aynı yere niye boşaltıyorsun? Oradan doldurdun zaten. Boşalt. Dıt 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 dıt. Boşaldı. Yine kamyon gelsin. Kamyon yine gelsin ve doldursun. Dıt dıt dıt. Ne hızlı kamyonmuş. Bak küreğini al küreğini elinle yapma. Kepçe. Kepçeyle mi yapacaksın yine? Şurada bir tane daha kepçem var. Onu da kullansana sarı bir kepçe. Neyi yok? Tekerleği mi kopmuş? Aa gerçekten görüyorum ben de. Aa tekerleği yok. Olsun. Kepçesiyle oynarsın. Koy kenara yine de. Bahçede oynanır. Evet koca jipin. Miksere de doldursana biraz miksere toprak. Karıştıralım. Sen bana getir ben karıştırayım hazır edeyim. Do Sen mi karıştıracaksın? Tamam. Hayır suya gerek yok. Çok çamur olur. Bence direkt toprağa karıştıralım. Al küreğini de. İstersen ben karıştırırım. Sen de bu arada kamyonu doldurursun. Sen mi karıştıracaksın yoksa? Ama ben de istiyorum. Hep ben video çekiyorum. Hiç oynayamıyorum. <laughs> ben de oynamak istiyorum ya. Kuzey. Ben mikseri karıştırmak istiyorum. Neden ya? Biraz da sen video çek. Ben karıştırayım. Oyun oynayayım. <laughs> ah tavuk ve civciv geliyor. Civcivler. Doldur, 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 doldur. Oldu mu acaba? Bak ne yap biliyor musun? Küreğini kamyonuna da doldur. Ama buraya gel karıştır tamam Ben de göreceğim içindekileri. Bakayım nasıl dönüyorlar. Bakalım içindekileri. Aa ağzı ne kadar dolmuş. Öyle mi karıştıracaksın? Normal dursana normal. Normal arabanı durdur. Ha? Evet. Mikserimiz karıştı. Ay çok güzel dönüyorlar kuzey. Aa çok doğmuş Ben de karıştırmak istiyorum. Bir kere de ben karıştırabilir miyim? Bir kere ben yapayım. Sen kamyon tut. Oh, oh bir de dökülüyor. Tamam bekliyorum. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Aa oh, çok güzel karıştı. Şimdi ne yapsın? Gitsin kaykayın önüne döksün. Beton hazır. Dıt yoldan çekilin. Mikser kamyonu geliyor karışmadı mı daha ya Aa, cıvcuk. kuzey cüvcük geliyor <laughs> annesini kaybetmiş bağırıyor bak ah anneni mi kaybetti bak annesi çağırıyor gidiyor kuzey gitti <laughs> hadi götür mikserini evet. götür mikserini hemen döksün toprağa döksün hemen evet götür bakalım ben de bir tane şey dolduracağım bir kamyon doldurmak istiyorum olabilir mi ben de bir tane dökebilir miyim? Bir kamyonda ben doldurayım. İşte. Ama ben de Sen mi dökeceksin? Aa, arasına otlar karışmış. Çimleri biçtik ya. Şöyle. Çok mu doldurayım Kuzey? Az mı? Neye ihtiyacım var? Ağzına kadar. Tamam. Ağzına kadar dolduruyormuşuz. Şuraya da. Şuraya da. Bence ağzına kadar doldu. Mikserini boşalttın mı? Hazır mısın? Bak, kuzey ağzına kadar doldu. Mikser de boşaldı. Al bakalım. Al bakalım. Doldu ağzına kadar ama. Ha bastırıyor muyduk bir de? Öyle mi yapılıyordu? Şimdi götür. Şimdi götür. Götür dökelim. Dök bakalım. Mikser sen kenara. Toprağı yerine dök tamam mı? Araba kaydıracağız hemen dök. Evet, dök. Di di Taş da koyalım etrafına bak yol olsun kuzey sana. Taşlar da koyalım. Hadi taşı taşı kamyonla. kamyonla mı? Tamam. Taşı da kamyonla taşıyacağız. Dur bekle. Ne, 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 ne. Ha burada toplayacaksın. Getir. Bence birkaç tane doldur. Ne kadar güzel bir kamyonmuş. Her şey taşıyor ya. Sapa sağlam. Bir sürü taş aldı. Götürebilecek mi acaba? Bence yeterli. Bak devriliyor artık. Kamyonuna bak sırf çamur. Çamurlarda oynuyorsun. Çamur seven çocuğum benim. Demek çamur kamyonu mu? Götürüyoruz düdük. Çok ağır. O kadar büyük taş doldurursan çok ağır olur tabi. Ah çok yoruldu. Evet kenarlarına dökelim. Kenarlarına düzelim. Sonra küçük arabalardan kaydıralım. Tamam mı? Böcekten bir şey olmaz. O böcekti, sivrisinek. Heh. Kaşındıracak elini şimdi. Hemen kovala onları görünce. Evet. Diz bakalım. Ay <laughs> düşüyor muydu? Diz bakalım. Öbür tarafına da. Hemen şu off-road arabalarını al. Yanına sonra kaydır. Tamam mı? Bakalım gömülecekler mi toprağa yoksa atlayıp gidecekler mi? Gitmez yani. Tamam bence. Hadi alabilirsin. Bence alabilirsin artık. Orası da mı kaldı? Evet. Tamam kamyon çöküyor. Tamam tamam bir şey olmaz götür. Birkaç adım var zaten. Taktın mı? Allah. Geri gidiyor. Dit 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 dit. Öyle yapıyorlar ya geri giderken. Dök, diz. Diz bakalım, diz diz. Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel yer yaptın. Tamam, al bakalım. Arabalarını al bakalım. Arkandalar. Offroad arabasını al kesin. Şunu al. Birkaç tane al yanına. Bankın üstüne koyarsın. Öyle denersin. Ben de getireyim sana. İtfaiyeyi denemek istiyorum. Ben de birkaç tane getireyim. Şimşek McQueen de alalım. Hot, feels, hot Bekle. Bekle çekeceğim. Tek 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 gönder. Dur bekle bakayım ben. Dur dur. Ben 1-2-3 diyeceğim. Bir. Tamam, 1 Tamam 1-2-3 işte harikaydı. Kazandın sen. Şimdi, şimdi o at bakalım. Onu at bakalım. Bence gömülecek kuzey o. Aa, işte kaldı orada. Hayır alma alma. Kalanlara bakalım kurt. Tekrar mı? <laughs> Öyle fırlatırsan tabii ki kurtulur. Ama yine de sayıyoruz hadi. İşte bir otobüs geliyor. Aa, toprağa gömüldü. Bunlar kurtulamıyorlar. Sadece bu off-road arabası mı kurtulacak? Onu da mı attın? Kaybetti. Böyle sürülür mü oğlum? Bak şu mavi de bence geçecek topraktan. Ne diyorsun? At. Aa itfaiye arabası da kurtuldu. Şu maviyi al gel. Bak şurada mavi var. Evet büyük tekerlekli. Tamam hadi at bakalım onları da. Hoppala kaldı. Şimşek McQueen kaldı. Kurtulamadı. Uuu gömüldü toprağa ya. Sen de git kenara. İki tane mi kaldı? Ay hele onun ucu Hot Wheels'ın ucu. <laughs> i̇şte kaldı orada. Gelemedi. Kurtaramadı kendini. Şu off son kez bir daha dene tamam mı? Off-road arabasını. Evet en güzel o. Zaten o topraklardan geçer. Zorlu yollardan geçen arabamız Şimşek. Ay Şimşek McQueen işte. Neydi bu? Hot Wheels, unuttum. Son kez daha Kuzey. Son kez daha sonra arkadaşlara. Evet benim çok hoşuma gitti. Ne? Sonra arkadaşlara hoşçakalın diyoruz tamam mı? Sen oynamaya devam et. Tamam. İşte sen kazandın. Gördün mü? Harikaydı. Kazandı vallahi Yıkılmadan ayakta durdu. Tamam hadi bakayım kaydır Aa yine çıkamadı Son hakkı tamam mı sonra hoşçakalın Diyoruz Hadi o zaman al onu da Onu da Şu maviyi de al bir kere son kez Bagajı açılıyor Evet Bagajı açılan bir araba Bakalım o kurtarabilecek mi kendini 1-2-3 Aa olmadı ya Hadi arkadaşlara Attın evet. Güzel kaydırmadın. Arkadaşlar hoşça kalın diyoruz. İşte kazandın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz çok seviniriz. Civcivler de gelmiş.